Kayboluyor. Uzun soluklu ve bir o kadar da görkemli büyük geçmişimiz kayboluyor. Üzerinde yaşadığımız şu toprakların nüfus hüviyet cüzdanı kayboluyor. Ülkenin gerçekleri hurafe, hurafeleri gerçek olmuş. Her gün bir rengimiz soluyor. Her gün bir dalımız kırılıyor. Her gün bir çiçeğimiz soluyor. Damarlarımızda kanımız damla damla kuruyor her gün. Eriyoruz. Eriyip gidiyoruz işte. Hiç yaşamamış gibi çekiliyoruz varlık sahnesinden. On bin yıldır üzerimize doğan güneşimiz ölüyor. On bin yıldan bu yana biriktirdiğimiz muazzam kültürümüz tükeniyor. Kanımız canımız pahasına savunduğumuz ne varsa kayıp gidiyor ellerimizin arasında. Tutamıyoruz. İlkel asimilasyoncuların kendilerinden başkalarına tahammülleri yok. Bunlara karşı koyamıyoruz. Yüksek yamaçlardan kopup gelen bir çığ her gün biraz daha büyüyerek üzerimize doğru geliyor. Her gün biraz daha tükeniyoruz. Eski görkemimizden geriye bir tek adımız kaldı. Onu bile göğsümüzü gere gere söyleyemiyoruz. Biz Aleviyiz, biz Kızılbaşız diyemiyoruz. Aborjinler kadar, Kızılderililer kadar bile olamadık. Başka çaremiz yok. Ya asimilasyona karşı teslim olacağız ya da direneceğiz. Ama biz asimilasyonun her türlüsüne karşı direnme kararı aldık. Bütün gücümüze de direneceğiz. Güneşimize kurşun attırmayacağız. Suyumuza kimse zehir katamayacak. Direneceğiz. Bizim bizden başka kimsemiz yok. Tutarsak birbirimizi sıkı sıkıya, ellerimiz ve kollarımız var. Meydanlara çıkacak kadar yüreğimiz var. Söylersek dilimiz var. Söylüyoruz işte. Bu topraklar ve bu gökyüzü bizim. Bu ülkede, bu güneşin altında yaşanmış her şey bizim geçmişimiz. Bize ait bütün değerlerin farkındayız. Hiçbir şeyi de unutmuyoruz. Kimliğimizden sıyrılarak varlık sahnesinde boy göstermek istemiyoruz. O büyük mirasın bize yüklediği bütün sorumluluğun bilincindeyiz. Biz yaşadığımız acılar kadar güçlüyüz.
Bizim kimseyle husumetimiz, kinimiz yok. Kimseye karşı öfkeli değiliz. Biz Aleviyiz, biz Kızılbaşız ve öyle kalacağız.